Of ya, şu sıcakta çalışmaktan gerçekten çok yoruldum. Nerede kaldı bu çocuk ya? Ulan Sakar gene beni sattın ya. Neyse ben kırmaya devam edeyim şurayı. Şu yukarıları da kırayım. Şuna bakın ya, şurada on iki kişi var. En iyi çalışan benim burada. Böyle bir şey olamaz ya. Aha, o ne lan öyle? Sakar bu ne böyle?
Daha fazla hızlı kırmamız için.
Ne için ne için?
Daha fazla hızlı kırmamız için.
Sakar sen bunu nasıl taşıyorsun ya? Senden büyük bu balta. <laughs>
Ee, ne bileyim al şunu ya.
Ver şunu bana. Al şu baltanı sen de, hadi çabuk çalışmaya başla.
Tamam abi bir şey diyeceğim bir de.
Ne oldu Sakar yine ya? Çalışıyorum abim, gözünü seveyim, çabuk söyle.
Abi bunun şarjı bitti, ben bunun kablosunu bulamıyorum.
<laughs> Ya Sakar, Nokia otuz üç onun şarjı yok yok. At bu telefonu çöpe.
Ya başka telefonum yok ya, bunun şarjını bul.
Tamam sana iPhone alırız ya. Kalsın bu bende şimdilik. Hadi çalışalım yürü. Bu nasıl balta böyle?
Tamam hadi kırmaya devam edelim.
Allah. Arkadaşlar bu bayağı ağırmış ya. Uf. Şöyle kırayım. Allah. Yok Sakar bu çok yavaş kırıyor, şuna bak.
E, sen vuramıyorsun, ben kırarım, ver.
Hadi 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 hadi. Allah. Yok Sakar ya. Bu işimize yaramaz bizim. Arkadaşlar bu arada hepiniz hoş geldiniz.
Sen vuramıyorsun.
Nasılsınız, iyi misiniz bakalım? Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Hadi bakayım doktor ailesi, gücünüzü gösterin. Şuradaki yeri de bir kırsak var ya, çok iyi olacak ama. Tamam şöyle kıralım.
Bak iyi izle bak şimdi. İyi izle, iyi izle.
Sakar sen öyle öyle akşama kadar kıramazsın. Sana verdiğim baltayı kullan. Burada kalsın, elleme.
Of tamam ya. Şöyle kıralım.
Kır kır kır. Bana bak, patron bana otuz lira verdi ha bak. Bahşiş verdi arkadaşlar.
He?
Çok çalıştığım için otuz lira para verdi bana.
on lira. O ne? Onun üstündeki kadın kimden çok güzel ha.
Ya Sakar ne bileyim ya. Paranın üstündeki fotoğraftaki kadını ben de bilmiyorum. Neyse.
Vallahi güzel kadınmış. <laughs>
Sakar sen bugünlerde çok değiştin ha.
He değişti.
Aa dur bir dakika, telefonum çalıyor. Şurada konuşayım hemen arkadaşlar. Alo buyurun.
Anne merhaba.
Ana Mahmut gene mi sen ya? Buyur, ne oldu?
Anne la hadi Bay Doktor işi bırak bizim benim yanıma gel.
Ya bir işi bırakamam bırakamam. Evde yengem bekliyor. Vallahi paramız bitti Mahmut ya.
Anne hadi bırakırsın bırakırsın hadi geminin oraya gel bekliyorum.
Neyin oraya?
Geminin oraya.
Geminin oraya mı?
He.
Ha şu şeyi diyorsun sen. Korsanların gemisi var, oraya diyorsun.
Anne hele.
Tam kapat, bir eve uğrayacağız ama yemek yiyeceğiz ha.
Anne yok la hemen gelin.
Yok yok, yemek yememiz lazım. Acımdan ölüyorum ben.
Anne tamam hadi hadi yemek yiyip gelin orada beni görürsünüz.
Tamam hadi bay bay.
Hadi.
Arkadaşlar Mahmut bizi gene bir yere çağırıyor. Sakar Mahmut aradı beni ha.
He yapacak.
Bana diyor ki geminin oraya gelin diyor. Size sürprizim var diyor.
Ya ya töre töre diyor hep kavga çıkıyor.
Ben de dedim ki yemek yemeye gideceğiz şimdi dedim. Ondan sonra geliriz dedim.
Of abi of hep de kabul ediyor ha valla. Ödül yok bir şey yok. Biz niye gidiyoruz oraya? Para yok.
Ya Sakar belki daha fazla para kazanırız. Bana bak, burayı da kır. Sonra benimle beraber gel. Merdivenin orada bekliyorum.
Ben daha şurayı bitiren dur geliyorum ben.
Arkadaşlar şimdi gidip eve güzelce bir yemek yiyelim. Bayan doktor bize umarım güzel yemek yapmıştır. Onu bir güzel yiyeceğiz. Daha sonra geminin oraya gideceğiz. Bakalım bizi ne karşılıyor. Hadi ya Keltoş.
Evet.
Yürü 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 yürü.
Tamamdır. Eee bunlar ne yapacağız?
Sakar onlar bizde kalsın. Çalışıyor onlar. Oha eve koşuşa bakın, şundaki hıza bakın.
<laughs> Yemek yemek yemek.
Yemek dedim ya, eve uçtu hemen.
Hoş geldiniz. Hoş geldin aşkım.
Hoş bulduk.
Ya ne oldu lan?
Aşkım senin boyun hala kısa ya.
<laughs>
He.
Sakar'la bir yan yana geçin bakalım.
Aa, gel bakayım.
Ben daha hazırım. <laughs>
Sakar, şu kafandakini çıkar bakayım.
Bak ben daha hazırım. <laughs>
Sakar senin kelin çok güzel. Kafanı da öpeyim.
Yok yok.
<laughs> Hele çekilin hele ocağın oradan, yemek yandı ya.
<laughs> Bana bak.
Çık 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 çık.
Tamam gel biz oturalım. Ana bu ne la böyle, yemek hazırlamış bize. Bu ne? Geç karşıya otur.
Güzel ben ya ben ya. Ben olmalı mı?
Tamam al balığını ya. Bu neymiş? Ana sushi mi yiyeceğiz?
Aşkım patates de var, pişirdim. Balık da var.
Aha meyve suyu meyve suyu.
Ya Sakar meyve suyunu hemen alıp içtin ya.
Ah.
Böyle bir şey olamaz ha.
Aha bak burada var aşkım, yetecek kadar yaptım.
Oo patates de var, meyve suyu da var. Burası Sakar'ın sofrası gibi aşkım ya.
Evet, bebiş patates seviyor diyor ama patates pişirdim.
Sakar sen orada ne yiyorsun?
Balık yiyor. <laughs> Patates mi?
Patates yemeyecek misin? He bak pişmiş hem de.
Aha patates patates.
<laughs> Nasıl yiyor bak aşkım şuna ya.
<laughs> Tabağımı yeme.
Sakar tabağı yeme.
Ver ver.
Ben ne yesem? Şu sushi neymiş? Squid roll diyor. Arkadaşlar hiç sushi yediniz mi? Yorumlar yazmayı unutmayın bu arada. Şunu yiyeyim.
Kızacak şimdi. Kızacak.
Şunu yiyorum.
<laughs>
Oh. Aşkım ellerine sağlık.
Afiyet olsun bebeğim. Bak tost da var, yerseniz.
Oo ver ver onu ben yolda yerim. Senden bir ricam var ya.
Eh, efendim aşkım söyle.
Şu parayı da al aşkım. Market alışverişi yaparsın.
Para mı? Market alışverişi mi?
Evet.
Kaç lira bu?
otuz lira.
otuz euro aşkım bu.
La ya lira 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 lira.
<laughs>
Ana gitti la.
Manyak lan kazıklanıp gelecek şimdi.
Nereye gitsem acaba?
<laughs>
Gratis'e gideyim ben.
Sakar bana bak. Git aşkım git, hadi görüşürüz.
Hadi bye.
He, ne oldu?
Sakar bana bak, hadi Mahmut'un yanına gidelim yengen gitmişken, silah lazım ama.
Dur benim kilodumda vardı ona çıkartam dur.
Arkadaşlar patronumuzun verdiği bu kazmalar çok güçlü. Hatta özel bir şeyi var. Bakın şimdi izleyin. Sakar bak, buz ettim seni bak, çıkamıyorsun. Aha.
Çıktım valla.
Hala buzlusun ama bu ne böyle? Bir tane daha vurayım. Aha düzeldi.
Abi ne yapıyorsun ya? İki kalbim kaldı.
Tamam tamam sakin ol. Al şu tostu ye yolda, beni şimdi takip et.
Geliyorum geliyorum geliyorum. Arkadaşlar ya Arif beni öldürecek.
Öldürmeyeceğim Sakar, niye öldüreyim seni ya? Arkadaşlar bu kazmalar buz ediyor insanı. Gittiğimizde kötü bir... Aha! <gasps> Sakar!
Bu ne lan?
Bu ne lan? Aa gemi de burada.
Orada bir kafa var.
Oy! Mahmut da orada. Sakar burası burası, koş koş koş.
Allah bu ne lan böyle?
Mahmut selamünaleyküm.
Ana aleykümselam.
Mahmut bu ne la böyle? Nub'un kafası var burada.
Ana noob değil lan, manyak teki lan o. Vallahi o manyak noob.
Mahmut ben bir de haberlerde gördüm. Bir tane psikopat varmış arkadaşlar. Bütün YouTuber'ları öldürüyormuş.
Ne lan bu psikopat işte bu.
Vallahi hadi. Allah yemin et.
Ben gelmiyorum ben.
Sakar dur kaçma ya. Ya korkak kedi gel buraya. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Kaçıyor hemen ya.
Yok abi ya öldürüyor diyor.
Ya gel şuraya gel, takip et beni, yürü. O manyaksa biz deliyiz arkadaşlar. Sonuçta Adanalıyız değil mi yani? Neyse. Mahmut giriyoruz mu içeri?
Ana hele manyak orada.
Tamam bize bir şey verecek mi Mahmut?
Ana yok la, vermiyorum.
Ya Mahmut niye bizi çağırıyorsun o zaman? Sakar doğru söylemiş. Keşke gelmeseydik. Sakar ne yapıyor? Allah.
Heh lazeri kırıyorum.
Aferin aferin, kır şu lazerleri. Bize lazer mazer işlemez arkadaş. Allah.
Şunlar çok tehlikeli.
Allah dur.
Tamam onları da kır, bunu da kır.
Ey, oğlum abi burada göz var.
Hop.
Göze benziyor bak bak.
Bunlar ne böyle? Yeşil kırmızı. Doğru yanlış mı acaba?
Abi burada bak göz, yeşil, güzel bir şey var.
Allah Allah. Neyse bir dakika dur Sakar. Sakar sana bir sorum var.
Ee?
üç kere yedi kaç?
Ato.
Ya Sakar üç kere yediyi de bil artık ya. Of ya.
Bilmiyorum.
Neyse arkadaşlar bu arada yorumlar kısmına çarpım tablosunu ezbere bilenler yazsın bakalım. Merak ettim kaç kişi zekiymiş. Allah.
Abi abi.
Keltoş indi. Geliyorum geliyorum dur.
Ee, abi burada manyak manyak burada manyak burada.
Oh, oh, Allah buymuş buymuş. Vur şuna vur.
Ah, oha tek attı.
Bu ne lan, öyle bir tane vurdum öldü.
Arkadaşım ben.
<gasps> Nub'u öldürmüş.
Ambulans çağırmaya gidiyorum ben, ambulans çağıracağım.
<gasps> Oha Sakar koş koş. Ambulansı çağır çabuk. Ferit de ölmüş.
E Mahmut, ambulans çağır.
Ana bak.
Bütün, bütün YouTuber'lar ölmüş.
Ha Sakar. Sakar bu yeniden doğuyor. Çabuk ol, yardım et bana. Manyak psikopatmış harbiden arkadaşlar.
Geliyorum.
Şuraya bakın. Ne var başka burada? Noob yazıyor.
Geldim.
Kıyafetler var.
Ana.
İskelet var. Şeyler var. Aa burada bir şey var.
Bizim Mahmut ölmüş.
Ana Sakar şuraya oku, çabuk gel buraya.
Ferit, Nuh, Mahmut, bak.
<gasps> Vur şuna.
Ana!
Bu ne, bu ne böyle ya? Ne yazıyor orada?
Ferit, Nuh, Mahmut, Bayan Doktor, Sakar Bebek. Koş! Bayan Doktor yanına koş. Bayan Doktor yanına koş. Kesin onun yanına gidiyor.
Bir dakika ya. Öldürme görevi. Ferit, Noob, Mahmut. <gasps> Üçünü öldürmüş, işaretlemiş. Sırada biz varız. Arkadaşlar sırada biz varmışız. Allah lan lan Allah. Gel lan buraya. Ay öldürüyor beni. Hayır. Gel lan buraya.
Allah sana.
Arkadaşlar ölümsüz galiba bu.
Abi bir şey söyleyeceğim sana.
Bir dakika Sakar ya. Önemli bu. Şunu hemen elime almam lazım.
Bayan Doktor'u olmamız lazım abi. Bayan Doktor'u tek takip edip öldürebilirler.
Oha bir sürü para var. Tamam Sakar sen koş, ben geliyorum. <gasps> Sakar.
Ama ben Bayan Doktor'u alıyorum.
Allah, milyonlar burada kaldı arkadaşlar. Allah yine doğdu bu. Heh, geberttim. Arkadaşlar ölümsüz sanırım bu. Ölmüyor baksanıza.
Abi biz nasıl öldüreceğiz bu manyağı?
Nasıl mı öldüreceğiz? Vallahi Sakar şu sandıkta bir şeyler vardı, onları aldım. Bir de milyonlar var. Allah gene doğdu. Geber lan, ölmüyor. Heh, öldü. Arkadaşlar buradan çıkmamız gerekiyor.
Öldürdük.
Yürü Sakar, gidiyoruz buradan.
Geliyorum abi, geliyorum geliyorum. Onun ağzını burnunu kırdık zaten.
Arkadaşlar yedi sekiz kere öldürdük. Ölmüyor gördüğünüz gibi ya. Böyle bir şey olamaz. Lan Mahmut ölmüyor bu çocuk.
Hani la ölmez manyak dedim ya o kadar.
Ne yapacağız ya? Bunu öldürmemiz lazım. Bunu hapsetmemiz lazım bir yere.
Hani ona bir tane sistem kurun la, lav sistemi kurun, öyle öyle dursun.
Aa doğru söylüyor. Sakar lavın var mı hiç?
Abi var.
Tamam arkadaşlar o zaman bu katilin olduğu yere lav koyacağız. Lav çukuru yapacağız. Doğduğunda lava düşecek. Tamamdır. Hadi plan belli, yürü yapalım.
Tamam lan abi, sende blok var mı?
Bende blok yok da kazma var. Altını kırarız gel.
Tamam tamam geliyorum ben de. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi onun ağzını burnunu kıracağız. <laughs>
Şu lazerle de vuralım, geber. Bu nerede doğuyor?
Nerede diye?
Şu taraflarda. Buraları hep kıracağız şimdi. Lavın var değil mi?
Evet var var.
Tamam. Buraya hemen kıralım arkadaşlar.
Bekle nerede bu?
Şöyle. Çekil oradan. Şuraları da kıracağım. Tamam. Koy bakayım lavı şimdi.
Koydum.
Aha tamamdır arkadaşlar. Bakın çukura düşürmeyi başardık.
Tamamdır. Ölecek o şimdi. Geber lan.
Evet işte bu.
Aa.
Tamamdır arkadaşlar. Neyse çabuk ambulansa haber vermemiz lazım. Ben bayan doktorun yerine gidiyorum.
Ben verdim. Ben verdim. Hadi beraber gidelim. Mahmut'a söyledim ben. Veriyor.
Oh be. Arkadaşlar sonunda bu işi de hallettik. Neyse arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Görmüş olduğunuz gibi manyağın öldürme listesinde biz de varmışız. Ama bizi öldüremedi. O yüzden şöyle işaretliyorum. Bunu da arkadaşlar Sakar'a veriyorum. Al bunu okuma yazmayı öğren.
Ee, tamam. E, bir yazıyorum dur. E, şimdi bak oraya ne yazacağım biliyor musun abi? Bay Doktor yazacağım. Yazıyorum. B, D,
Yaz bakalım. Bu arada arkadaşlar şöyle bir şey çıktı. Bakın lazer fırlatıyor ileriye. Bakın bayağı güzel bence bu. Şöyle atalım biraz. Şu da arkadaşlar basit lazer diyor. Bakın böyle bu lazerle. Aa blok bile kırabiliyorum. Oha. Şunu kırabilirim.
Yazdım bak. Ay yazdım.
Ver bakayım.
Bay Doktor yazdım.
Okuyorum. By do. Ya Sakar sen okuma yazmayı bilmiyorsun işte. Yürü ya.
Abi böyle yazıyor. Bay dört Doktor.
Sus Sakar sus, öyle bir şey. Bir dakika. Ana bir dakika. İçeride bir şey vardı, unuttum ben onu.
Nerede?
Koş koş koş. İçeride bir şey unuttum. Koş Sakar koş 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 koş.
Neyi unuttun abi?
Bir şey görmüştüm ya. İnşallah duruyordur orada.
Geldim geldim.
Neredeydi? Hah buldum buldum. Şunu alayım bakalım. Su yirmi beş.
Uçağı mı unuttun?
Vallahi uçak galiba. Yürü bakalım. Çıkalım şunu deneyelim arkadaşlar.
Uçağa benziyor.
Bu arada böyle bir çilek buldum.
Geldim geldim.
Al bunu büyücüye götür. Baksın bakalım neymiş.
Tamam abi ben bunu büyücüye götürürüm. Demek ki abi büyülü olabilir. Çünkü bu manyaklar çıkıyor.
Arkadaşlar şunu şimdi bir denemek istiyorum. Şöyle koy. <gasps> Oha gerçekmiş bu.
Gerçek uçak lan bu. Bunu biz süremeyiz.
Oha şuna bakın arkadaşlar. Neyse kalsın, ben bunu birazdan denerim. Arkadaşlar neyse, umarım video hoşunuza gitmiştir doktor ailesi. Şu an ekrana iki tane video çıkacak. Onlara tıklayarak diğer videolarımızı izleyebilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyoruz. Hadi görüşmek üzere.
Bye bye. Kendinize iyi bakın.
Bay bay.